Merhaba değerli izleyenler, Milas'ta Şehir Parkı'ndayız. Şehir Parkı'nın olduğu yerde arkamda görmüş olduğunuz kermes Milas Belediyesi tarafından düzenleniyor. 8 Mart'a kadar da devam edecek kadınlara yönelik bir kermes. Gelin soralım bakalım kadınlar neler söyleyecekler.
Bize bu imkanı sağladığı için Milas Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. El emeği, göz nuru, elimizin emeğiyle her türlü işi yapıyoruz. Boş vaktimizi değerlendiriyoruz. Bu imkanların daha da çoğalmasını istiyorum. Tüm emekçi kardeşlerimin de Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Standta neler var biz görüyoruz ama fiyatları ne?
Standta ya ortalama fiyatları değişiyor yaptığımız ürünlere göre. Çantalar, cüzdanlar, fularlar, yazlık elbiseler. Yani çeşitli.
Kadınların hoşuna gidecek şeyler var, bekleriz diyorsunuz.
Evet.
El emeği göz nuru, burada kermestesiniz, sergiliyorsunuz. Neler söylersiniz?
Vallahi mutluyuz. Belediyemiz böyle bir imkan sundu. Biz evde yaptığımız ürünleri buraya sergileyip hem ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak hem de bütçemize küçük bir katkıda bulunmak için mutluyuz yani.
Milas sakinlerinin ilgisi nasıl peki kermese?
Bunlar unutulmaya yüz tutmuş olan ürünler biz paylaşıyoruz. İşin açıkçası çok şu an bir ilgi yok ama ilerleyen saatlerde bekliyoruz yani inşallah olacak gibi.
Zaten 8 Mart'ta akşam saatlerine kadar devam edecek.
Evet, inşallah o güne kadar bekliyoruz yani bir artış. Şu anda yeni yeni oraya insanlar ilgisini çekmeye başladı.
Peki
Olacak inşallah.
ürünlerin fiyatları ne? Burada tezgahta görüyoruz ama genel bir fiyat alsak.
Bizim ürünlerimiz el emeği olduğu için hani yani 150'den mesela cüzdanınız başlayıp işte 400'e kadar, işte 500'e, arkada 700 liraya kadar çıkan ürünlerimiz var mesela. Hani ürünlerimiz fiyatlar kullanılan malzeme ve büyüklüğüne göre, hani yapılan tekniğe göre değişiyor. Mesela her bir aynı teknik değil. Onun için tekniğe göre, kullanılan malzemeye göre ve ebata göre değişiyor. Yani 150'den başlayıp 750'ye kadar çıkan malzemelerimiz var.
Evet değerli izleyenler, Milas Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından Milas'ta Şehir Parkı'nda görmüş olduğunuz noktada, ki genellikle kermesler burada düzenleniyor, kadınlara yönelik kermes düzenleniyor. El sanatları tabii ki hepsi el emeği, göz nuru, ne ararsanız var. Kadınlara yönelik ve 8 Mart akşamına kadar devam edecek. Eğer buralardaysanız ki mutlaka bu yolu kullanıyorsunuzdur, uğrayıp bakmanızda fayda var çünkü gerçekten yok yok.